Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, inanmazsınız şu an öğle saati ama ben uykudan yeni uyandım. Ee, çünkü Ateş Demir bu aralar bayağı bir düzensiz oluyor. Dün akşam ikiye kadar oturduk. Ee, öğlen de erken uyudu. on on ikiye falan geliyordu işte. Şu anda da saat ikiye geldi. Ee, yaklaşık iki saattir uyuyor. Ben de o uyurken bir saatçik uyuyayım, dinleneyim istedim. Ee, şimdi biraz evimi derleyeceğim, toplayacağım. O yüzden dedim bir video başlatayım. Ee, az önce e, İzmir Gaz'dan geldiler ve doğal gazımızı açtılar. O kadar mutluyum ki ocağımda artık rahat rahat yemek yapabileceğim. Çünkü biliyorsunuz hep piknik tüpüyle yapıyordum. Birazdan mutfağa gittiğimde size de göstereceğim ocağımı. Ee, artık bu akşam güzel bir yemek yaparım. Ee, ocağımda çorba, ne bileyim pilav, tavuk vesaire bir şeyler hallederim diye düşünüyorum. <laughs> Çünkü gerçekten hayatımızda öyle bir yer edinmiş ki hani gerçekten hayatımızı çok kolaylaştırmış. Ee, çok şükür yani. Yani insan böyle çekmeyince bilmiyor tabii ki. Ee, yani gayet şu an memnunum, mutluyum. <laughs> O yüzden heyecanımı sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, biraz evi derleyeyim, toplayayım diyordum ama e, salonu falan silip süpüreyim istiyordum. E, klima takılacak bugün salonumuza. O yüzden klima montajı için gelecekler. O yüzden dedim hiç temizlik yapmayayım salona. Ama mutfağımı falan derleyeyim, toplayayım. Tezgahlarımı sileyim. İşte banyoları belki vakit kalırsa banyoyu temizlerim bir. Lavaboları, tuvaletleri. Ateş Demir uyuyorken ne yettirebilirsem, ne yapabilirsem onları yapacağım. Ona da bir çorba yapayım uyandığında yedirmek için. Ee, belki ondan başlarız. Balkonda da çamaşırlarım var. Onları da toplayayım. Ee, hatta buraya getireyim, birlikte katlayalım. Ben direkt toplayıp gelirim. Ee, öyle yani güzel, keyifli geçiyor günümüz. Havalar biraz sıcak olmaya başladı. Yani böyle kavurucu sıcaklar başladı tam anlamıyla. Ee, bizim evimiz başta serindi ama şimdi ister istemez biraz sıcak olmaya başlıyor. Ee, pencereleri falan açıyoruz, böyle biraz havalandırıyoruz. Artık malum sinekliklerimiz de var. Ee, gönül rahatlığıyla evimizi havalandırıyoruz ama şu üç gündür böyle çok fazla rüzgar vardı. Hani bir tarafı açsak diğer tarafları açamıyoruz. Yani çok kötü ceyran yapıyor. Bir de daha dışarılarda toz, toprak vesaire var. Evin içine çok girsin istemiyorum açıkçası. Ee, neyse çok konuştum. Bir an önce işlerime başlayayım. Ee, bir yerden başlamak gerekiyor çünkü. Ee, çamaşırlarımı toplayıp hemen geliyorum. Kameramın açısını bir türlü ayarlayamadım. Çünkü tripod kullanmıyorum uzun süredir. Bir de parçasını aradım durdum. Nereye koymuştum diye. E, neyse ki buldum. E, bu arada şurada bir tane çiçeğim var, biliyor musunuz? Adına deve tabanı mı diyorlar? Öyle bir şey diyorlar galiba. E, ben anneme gitmiştim biliyorsunuz. E, annemde kalırken aşkım demiş ki ev çok sıcak, işte çiçekler sus kalmasın falan. beş litre suyu, e, onun gibi büyük saksıda bir çiçeğim daha var ona. Bir de masanın üzerinde bir çiçeğim var. E, yelken çiçeği dediğimiz, hep çiçeklerin açtığını gösteriyorum ya size. Onu beş litre suyla paylaştırmış hepsini. Zaten o yelken çiçeği masanın üzerindeydi. Masanın üzerine falan taşmış. Ondan sonra masanın üzeri hep batmış. <laughs> Tabii sağ olsun düşünmüş, sulamış ama yani şu büyük çiçeğe o kadar çok su dökmüş ki ben böyle üzerinden neredeyse bir litre su aldım. Ee, hatta güneşe falan çıkardık. Yelken çiçeğimin zaten yaprakları bayağı bir kararmaya falan döndü. Çünkü o çiçek suyu çok sevmiyormuş. Ee, <laughs> yani iyi bir şey yapmaya çalışırken aslında birazcık e, çiçeklerim kötü oldu. O yüzden biraz moralim bozuldu açıkçası ama ne yapalım yani. O bir şey olmadı büyük çiçeklere ama diğer çiçeğim tam da çiçek açmıştı. Hep yapraklarını falan budamak zorunda kaldım. Hatta birkaç tanesi daha aynı şekilde öyle. Ee, yaz olduğu için ben kıyafetleri ütülemiyorum. Ee, kışın daha çok ütülüyorum. Ateş Demir küçükken daha çok ütülüyorduk. Şimdi yani biraz saldık kendimizi ister istemez. Belli başlı şeyleri ütülüyorum. Aslında çocuktan önce böyle çok fazla ütü takıntım vardı. Çoraba kadar her şeyi ütülüyordum. Yani çarşaf, havlu, çoraplar vesaire. Ama çocuk olduktan sonra onlara vakit bulamıyor insan. O yüzden yapamıyor. Yani ben de <laughs> yapamayan tarafa döndüm. İşte çok önemli bir şey olursa hemen çıkarıp ütülüyoruz. Yani yapıyoruz bir şeyler. <laughs> Ben şimdi bunları hızlıca bitireyim. Sonra mutfağa geçelim. Mutfakta devam edelim kameramızla çekime. E, Ateş Demir'e biraz çorba yapacağım. Aynı zamanda da tezgahımı falan toplarım. E, hem çorbadan biz de içeriz akşama. E, geçen tavuklu pilav yapmıştım. Tadı damağımda kaldı. Hem Ateş Demir de çok seviyor. Yine bir tavuklu pilav yapayım diyorum. Hem güzel de olur. Öyle yani anlayacağınız. <laughs> Küçük tencerelerimin içi hep dolu. O yüzden e, orta boy tenceremi çıkardım. Çorbayı onun içinde yapayım. Zaten biraz fazla yapmak istemiştim biz de yeriz diye. Bu arada cam tarafına koydum. Işık daha güzel çıksın diye. İnşallah güzel çıkıyordur. E, tenceremi de ocağıma koydum. Şimdi altını yakacağım. E, sizlere de göstermiş olurum. Hem şuradan bir tane tahta kaşık alayım. E, ben bu arada tarhana çorbası yapacağım Ateş Demir'e. Ateş Demir gayet seviyor. Biz de seviyoruz. Şimdi ocağımı yakayım. Allah'ım yüzümüzü kara çıkarma. Size de yakından göstereyim. Nasıl yaptığımı görün sizler de. Şu an yanıyor, bilmiyorum görüyor musunuz? Ben görüyorum. <laughs> Çok şükür gerçekten ya. Ee, tam bu arada bir ay, bir ayı geçti burada biz oturmaya başladık. Çünkü on Haziran'da taşınmıştık. Bugün on bir Haziran mı on iki Haziran mı öyle bir şey olması lazım. Yani yarın videomu yayınlayacağım, öyle söyleyeyim size. Tam tarih şu an kafamda kuramadım. <laughs> Ee, o zamandan bu zamana bekliyoruz. Allah kimseye elektrik, su ve doğalgazsız bırakmasın. Ee, ben tereyağıyla yapıyorum. Daha lezzetli oluyor. Çok az da salça koyuyorum. Salçayla kavuruyorum. Varsa domates, domates de rendeleyebilirsiniz. Ama ben salçayla daha... Önceden salça sevmezdim. Şu an salçayı daha çok seviyorum. Şuradan kaşığımı alayım. Şöyle iki kaşıkçık yeter. İki tatlı kaşığı yani. Şimdi bunu kavurayım ben. Sonra işte tarhanamı koyacağım, suyunu koyacağım falan filan. Ondan sonra çorbam hazır olmuş olacak. Şöyle mutfağımı da görün. Biraz tezgahımın üzeri dağınık ama onu da birazdan toparlayıp halledeceğim. Heh, ben şöyle eğileyim, konuşayım. Ateş Demir de uyandı, ağlıyor şu an. Gidip onu alayım ben. Ondan sonra videoma devam ederim. Gördüğünüz gibi oğluşum uyandı teyze hoşları. Annem çiçek mi? Nerede çiçek? Beraber çorba yapıyoruz onunla beraber. Çorba değil mi annem? Oh mis kokulu oğlum benim. Oy oy oy. Hala böyle uykulu. O yüzden kucağımdan inmek istemiyor. Ben çorbaya başlamıştım, o yüzden bırakamıyorum. Çocuk olunca evde hiçbir şey yapamıyor insan valla. Şimdi neyse Ateş Demir'le birlikte evi süpürürüz, sileriz. Değil mi annem? Hı? Değil mi bebeğim? Tam yemek yapıyordum ama yemeklerimi yapamadım. Yarım kaldı. Artık birazdan devam ederim. Şimdi içeride klima operasyonu başladı. Size de göstereceğim. Normalde biz bu duvara yapmayı düşünüyorduk ama direkt dışarı boru çıkaramıyorduk. Çok fazla boru görüntüsü olacaktı. O yüzden şöyle karşı tarafa doğru asalım dedik. Abiler de öyle olacağını, daha güzel duracağını söylediler. Ee, şimdi böyle son bir ölçüleri alıyor abi şu anda. Ee, ondan sonra boru için duvarımızı deleceğiz. Ateş Demir de burada meyve suyu içiyor şu an. <laughs> Böyle yere falan çarşaf serdik. Şey çünkü e, toz vesaire oluyor. Onları e, temizlemek açısından daha rahat olur diye düşündük. Makinemi de hemen getirdim. Bütün tozu kiri e, toparlarız diye ümit ediyorum. Bitirdin mi?
Klima olayını hallettik. Sadece bir elektrik bağlantısı kaldı. Babacığım olsa eminim ki hemen yapardı onu. Ee, klimacıların ona yetkisi yokmuş. Onu yapamıyorlar. Onun için ayrıca yan taraftan bir elektrikçi çağırdım. Akşama gelip o da bağlantısını yapacak. Ondan sonra kullanabileceğiz. Ee, ustalar gitti. Ee, onlar gittikten sonra da malum işler bana kaldı. Zaten ben çarşaf falan sermiştim. Videoda da gördünüz. Ee, Ben oralar çok kirlenmedi ama bir süpürüp sileceğim. Klimanın üzerine falan böyle bir kloraklı suyla sileyim. Temiz temiz olsun. E, bu arada klimayı yeni almadık. Zaten vardı. Var olan klimayı taktırmış olduk. Onu da belirtmek isterim. Ateş Demir de bana yardım ediyor sağ olsun. E, şurada bezim var. Hemen bezimi alayım. Ben e, önce klimayı sileyim. Sonra yerleri süpürür silerken zaten sizlere de gösteririm. Ateş Demir'le gerçekten iş yapmak çok zor. Çünkü ben yani şu videoyu çekip şurayı silene kadar bilmiyorum ama on kere gittim geldim. Şu bezi üç kere sıkmışımdır yani. Bir türlü silemedim. Allah Allah Allah. Skuterını almış geliyor oğlum. Hep buralar toz oldu. O yüzden buraları böyle siliyorum. Annem. Güzel oğlum. Hı. Sen şimdi çık annem oradan. Ben buraları temizleyeyim, olur mu? Yeri süpürelim. Geç bu tarafa. Yürü. Dın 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 dın. Sür bakayım hadi gel. Hop bidik. Hep aynı köşeyi yapıyormuşum gibi oluyor ama en çok o köşede uğraştıkları için en çok toz orada oldu. Ben süpürge tuttum. O yüzden süpürge tutarken yapmak istemedim. Ee, hızlandırmak da istemedim açıkçası videoda. Çok hızlandırmaya yer vermek istemedim. Şimdi şuraları şöyle silelim. Ateş Demir de hiç durmuyor. Beni o kadar üzdü ki size anlatamam. Yani çocukla böyle işler yapılmaması lazım gerçekten yani ciddi anlamda. Yok yani. Olmuyor ince olmuyor. Zorla yaptık. Olduğu kadar artık. Ama yapamıyorum da yani tek olduğum için. Annem falan olsa yanımda en azından birimiz ona bakardı. Annem bakardı. Ben de temizlerdim buraları. Anneciğim otur bakayım yere düşersin bebeğim. Yerlere de hep su döktü burada. Kovayla oynamak istiyor ama deterjanlı suda olduğu için oynatmak istemiyorum Ateş Demir'i. Böyle anlayacağınız. Şimdi birazdan şeklini hemen eski haline getireceğim. Biraz perdeyi yarım kullanacağız. Ama klima kullanmadığınızda perdeyi kapatırsınız. Hem daha iyi toz da olmadı. Git bakayım. Çabuk koş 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 geri git. Ben buraları temizliyorum. Sen çık oradan. <laughs> Annem kızdığımı da anlamıyor ki yavrum ya. Oyun yapıyorum sanıyor.
Ya böyle bir soluklanayım dedim. Ateş Demir de sağ olsun bu kadar işimin gücümün arasında tuvaletini yapmış. Önce onu temizledim. Şimdi dedim bir beş dakika soluklanayım ama çok yorulmuşum ben ya. Ateş Demir'e sürekli dur demekten, oradan alıp oraya koymaktan ona bayağı bir yorgunluk çöktü. Şu an o da yanımda. Bakın burada yatıyor. Ee, bu arada ben halıyı falan serdim. Ee, buraları da süpürüp sildim tabii ki. Ama daha bu tarafı kaldı. Bu tarafı da silip süpürmem lazım. Gerçi masaların altlarını sildim. Bir tek ortadaki boş olanı süpüreceğim. Bir yandan da tripodum var ortada tabii. Yayıntılarımı da toplamam lazım. Ee, yemek için de şimdi kendimi çevireyim öyle konuşayım. Yemek için de tavuklu pilav falan diyordum biliyorsunuz. Tavukları e, fırına attım. Dedim fırında olsun, hiç kendim haşlayıp işte ayıklamakla uğraşmayayım. Fırına atılabilecek bir tavuk yaptım. Yanına da pilava da çok uğraşmak istemedim açıkçası. Biraz makarna haşlayayım dedim. Hem Ateş Demir de seviyor. Ketçaplı falan yer. Ee, biz de yeriz. Aşkım da seviyor zaten. Hep birlikte yemiş oluruz. Şimdi ben salondaki son düzenlemeleri halledeyim. <laughs> Ee, yüzümden de belli oluyordur. Aşırı yoruldum çünkü. Ee, ayakta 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 ee, zor oldu. Ee, uykusuzdum bugün biliyorsunuz, biraz da uyudum falan demiştim ama ister istemez o gece uykusu kadar verimli olmuyor ya. Bir de tam böyle bir saat uyuyayım demiştim. Bir saat uyuyamadım doğalgaz içinde gelince. Ee, tamir için işte açmak, gazımızı açmak için gelince. O yüzden tam uykumu da alamamış oldum. Ee, böyle onun da bir yorgunluğu var üzerimde. Yemek yedikten sonra mayışırım herhalde. Belki babası Ateş Demir'i parka götürür. Ee, biraz baba oğul keyif yaparlar. Dün de gittiler ama babası işten gelir gelmez Ateş Demir koşturuyor kapıya. Baba park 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 yapıyor. Ateş Demir parka gitmek ister misin? Park? Ha? Park? Park. <laughs> Havalar da sıcak olduğu için valla Ateş Demir'i böyle bezle falan salıyorum. Şıpıdık şıpıdık geziyor. Ama hayatından memnun. Değil mi annem?
<laughs> Ben şimdi işlerime kaldığım yerden devam edeyim. Oturuşa bak. Yemeklerimizi yedik. Nasıl bir ağırlık çöktü size anlatamam. Ateş Demir'in gönlü olsun diye onu parka getirdim. Babası bugün bayağı bir geç geldi. O yüzden o gönlüm el vermedi yani onu göndermeye. Dedim sen balkonda otur bizi izle. Bakın şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada. Heh. Şu ışık yanan yer bizim evimiz. Ee, o şu an orada. Oradan bize bakıyor. Ben de oğluşumun gönlü olsun istedim. Birazcık oynasın, enerjisini atsın istedim. Bugün güzel uyudu. Öğle uykusunu normal <laughs> saatte uyudu en azından. Ee, o yüzden normal saatte de akşam uyur diye düşünüyorum. Zaten eve gidince onu banyo yaptıracağım. Toprakta bütün enerjisini atsın. Ateş Demir, nereye geldik annem biz? Parka mı geldik? Ver cukcukunu bana ver, ben tutayım, o düşmesin kumlara. Hı. Sen oyun oyna. Allah Allah, anneye atma, anneye atma. <laughs> Hadi kovaya doldur, kovaya. Hı. İyi oyunlar diliyorum sana anneciğim. Bay bay. <laughs> Vallahi parktan geldik. Ateş Demir'i banyo yaptırdım. Biraz da suyla oynadı. Ee, klimamız için de şimdi arkadaşlar geldi. Sağ olsun kırmadılar. İki tane genç çocuk. Aynı kardeşim gibiler bu arada. O yaşlardalar değil mi aşkım?
Tabii tabii ya. on dokuz yirmiler.
Bağlantısını yaptı. Çalıştırdı klimamız da gitti. Sağ olsun, var olsun diyelim. Ateş Demir'e bakar mısınız? Kendi uyuyakaldı bu akşam.
Maşallah oğluma.
<laughs> Aşkım nasıl böyle uyuyan çocuk? Üstünü bile giydirmeme kalmadı. Şimdi giydireceğim. Yani klimayı yeni çalıştırdığımız için dokunmaz hemen. Zaten üstünü de giydirip hemen yatağına yatıracağım Ateş Demir'i de.
Ya şimdi her zaman söylerim aşkım. En güzel çocuk uyuyan çocuktur.
Uyuyan çocuk. <laughs> Zaten uyuyacak da büyüyecek babası o. Vallahi içime sindi. Yeri nasıl olmuş bu arada aşkım? Beğendin mi?
Vallahi yeri güzel. Şöyle
Vallahi ben şuraya düşünüyordum aşkım.
yani biz şu karşı duvara diyorduk.
Ama bak işte karşı duvara getirmesi için böyle onu ortalıyormuş, tamam mı? Yani yaklaşık böyle bir metre duvardan bir buçuk metre ileride olacakmış. Sonra oradan böyle beyaz bir boru böyle bütün evi dolaşıp buradan dışarı çıkması gerekiyormuş. Çünkü evin dışından dolaştıramıyormuşuz. Ee, bu arada e, evin dışının görseli açısından da dış üniteyi falan hep balkona koyduk. Ee, o yüzden şey yapamıyoruz. Neydi onun adı? <laughs> Ee, hani duvara falan asmadık. Bir de Ateş Demir'de olduğu için ben korktum açıkçası.
Tabii dış cephesine
Çünkü izolasyon var. Şu kadar bir köpük var duvarların içerisinde.
şöyle gideyim.
Ay çok uzaklaştın. Küçücük kalacağım.
Yok dur şimdi geleceğim geri. Hani arkadaşlar nasıl olmuş klimanın yeri sizce? Sizin de hani yorumlarınızı bekliyoruz.
Artık bu, bu, bu eleştiri açık değil aşkım. Çünkü artık o sabit. Onun yerini değiştiremem.
Aşkım zaten şey diye sormadım. Hani buradan alıp nereye koyalım diye sormadım.
Ha.
Dedim ki nasıl olmuş diye sordum. Hani iyi güzel ya da çirkin, kötü ya da güzel.
Yani başka koyabileceğim bir yer yoktu. O boru görüntüsünü görmek istemiyordum. Çünkü evde iki üç metre bu bir boru görüntüsü olacaktı.
Ya tabii şimdi ya arkadaşlar şimdi bu klimanın arkasında hemen bizim balkonumuz var.
Evet.
Hani direkt de hemen o klimanın tam altında şey e, şu anda motoru.
Hı hı.
Yani burada olsaydı, bu duvarda olsaydı buradan zaten aşkım anlattı.
Bu içeriden boru yürüyecek oraya kadar çok yani kötü bir görüntü olurdu.
O sıkıntı o.
Dışarıdan zaten izin vermiyorlar görsel açıyı bozar diye. Ki ben olsam ben de istemem yani dışarıdan öyle bir boru dolansın <laughs> dışarıda doğru.
Ya kötü olur aşkım. Hem borudan daha fazla boru gidecek, hem daha fazla maliyet, daha fazla.
Evet. Yani böyle direkt aşağıya çıkardık hemen aç.
Şimdi bu duvara ne yapılabilir aşkım? Böyle tablo asarız bir tane.
Aşkım bir tane resmimiz var.
Ayna koyarız, tablo koyarız.
Allah izin verirse düğün resmimiz. Onu bir çerçeveletirsek tahta çakacaklar.
Tamam.
Onu koyarız oraya.
Hem aşkım bize şey olur, hani ibret olur.
Evet ya bak nasıldık nasıl olduk.
İkimiz ha yani ben hani otuz kilo daha azdım. Sen de yaklaşık on beş kilo daha azdın.
Evet.
Yani hani ona bakarak belki kilo veririz, bir şey olur, bir gaza geliriz.
<laughs> Hayırlısı aşkım be inşallah.
Spor yaparız belki, bir umut.
Belki.
Belki diyete başlar, ertesi gün bırakırız.
Aynen. Hı hı. Ya da buraya başka bir tablo şu aynanın üzerine koyarız. Bakarız duruma göre yani. Zaten ufak tefek evde değişiklikler yaparız zaman içerisinde mutlaka. Başka eksiklerimiz var, onları gideririz. Yani eksik çıkıyor habire. <laughs> Hiç bitmiyor sağ olsun. Ya Allah uzun ömürler versin de eksiklerimiz çıksın, biz de tamamlayalım.
Tabii canım.
Yani Ateş Demir'i de artık ben yatağına götüreyim. Sizleri de çok uzun tutmayayım. Çünkü daha videomu editleyeceğim. Ondan sonra mutfağımı daha toplayamadım. Mutfağımı toplayacağım. Bu videoda çok şey istiyordum böyle. Hmm, güzel bir temizlik yapayım ama sadece klima pisliği temizleyebildim biliyorsunuz sizler de.
Şimdi yine aşkım ustalar yine şey yaptı birazcık.
Evet, arkaya bir şeyler attılar. Onları süpüreceğim. Ateş Demir yatağına yatırayım.
Hani kablo falan kestiler, düştü aşağı.
Halledeceğim. Evet evet. Gördüm aşkım ben. <laughs> İşte ustalar hep böyle aşkım.
Yapacak bir şey yok, ne yapalım.
<laughs> Aynen. Olsun. Eksikler giderilsin de siler süpürürüz.
Ne kaldı şimdi?
Kombimiz kaldı. Ee, kombiyi de söylemedim size. Ee, ben çalıştırmayı bilmiyordum. İşte baba gelip çalıştıracaktı. Ee, onun da niyeyse çalışmıyor. Yarın servisi gelip bir bakacak tekrardan. <laughs> Ondan sonra da artık ufak tefek şeyler var. Ev dekorasyonuyla ilgili eksikler var aşkım. Onları da tamamlarız zaten.
Aşkım hani ocağın hava atmasındır diye düşünüyorum.
A, tabii ki aşkım. Çorba bile yaptım oğluma. <laughs> Gösterdim ocaktan gaz gelişini falan.
Çünkü yani.
Hatta biri yazmış biz de aynı sıkıntıyı çekmiştik falan diye. Ya gerçekten böyle alışmışız ya aşkım bu rahatlığa.
Tabii canım.
Ee, ister istemez böyle hani eskiye dönüş yapınca diyorsun yani eskiden insanlar nasıl yaşıyormuş ki eskiden küçük tüp falan da yoktu. O ateşle hani yapıyorlar yemeği, ateşin üstünde, odun ateşinde yani.
Tabii canım, odunun ateşinde yapıyorlarmış. Od- odun sobasının üzerinde çaylar demleniyormuş.
Ama onun lezzeti de hiçbir şey, hiçbir yemekte yok yani.
He, mesela bir hani odun sobasının üzerinde atıyorum pişirilen bir çay gibi de hiçbir şey de olmaz yani.
Yani mesela şey ya da o odun ateşinde pişen kızartma, balık.
Kestane.
Ha, Ya okey, sen sobada koy o zaman. <laughs>
Zaten ben de sobada dedim aşkım.
Ya odun ateşi dediğim hani böyle iki tane şey üstünde tencere koyuyorsun, yağ fokur fokur kaynıyor ya.
O sen bayağı taş devrine gittin aşkım ya.
Ya annem yapıyor bazen, bizim de ocağımız vardı, hatta babam ocak yapmayı düşünüyor.
O fantazi artık bu devirde.
Ama çok lezzetli oluyor, bambaşka bir lezzeti oluyor aşkım o yemeğinde. Öyle.
Aynen öyle.
Bir videonun da daha sonuna geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.